Önerge üzerinde söz isteyen
Hüseyin AYGÜN, Tunceli.
Hüseyin AYGÜN, Tunceli Milletvekili.
Sayın Başkanım çok sağ olun. İnsan hakları ihlalleri bakımından bu kadar bereketli olan ama genel kurulda da ilginin bu kadar zayıf olduğu bir oturumun sonunda muhtemelen bilgi edinme yasasıyla oluşan heyecanı yok eden bilgi edinme kurumu müessesesine benzer bir sonuç önümüzdeki haftalarda bizi bekliyor. O zaman da büyük bir beklenti vardı. Bundan sonra idare denetlenecek, bilinmeyen sırlar kamuoyu tarafından öğrenilecek, yönetenler hesap verilecek. Ama bugün kaç kişinin bilgi edinme yasasından yararlanmak için dilekçe verdiğini araştırırsanız hemen hemen hiç kimsenin başvuru yapmadığını, çünkü bilgi edinme mekanizmasının işlemediğini görürsünüz. Sevgili milletvekilleri, son 5 gün içinde öyle olaylar oldu ki aslında İnsan Hakları Kurumu'nun üzerinde tartıştığımız tasarının da ne kadar hayati bir değere sahip olduğunu görmek mümkün. Pankart açtıkları için ceza alan Berna ve Ferhat'ın gerekçeli kararı yayınlandı mesela. Mahkeme hükümete dönük olası tepkileri de hafifletmek kaygısıyla olsa gerek, cezanın pankarta dayanmadığını, pankartın altındaki imzalardan ötürü örgüt üyeliğinden ceza verildiğini söyledi. Urfa'da 13 kişi öldü. Biz dün cezaevine gidip inceledik. 13 kişinin yandığı koğuşa girdik. Kitap, yatak ve terlik kokusuna yanmış insan kokusu eşlik ediyordu ve çok vahim bir manzara vardı. Oradan seçilmiş İbrahim Ayhan'ın BDP'li milletvekilinin koğuşuna da gittik. İnanın ki 3 kişilik koğuşta nasıl 20 kişinin kaldığını, içeride nasıl nefes aldıklarını oraya gitmeden anlamanız mümkün değil. Biz orada denetim ve inceleme görevini yaparken Sayın Başbakan'ın açıklaması cep telefonlarına geldi. Cezaevi isyanlarının tümünün örgütle bağlantılı olduğunu söyledi. Dolayısıyla komisyonun da aslında bir inceleme yapmasının sonunda hazırlayacağı raporun hiçbir öneminin olmayacağı bu demeçten sonra görülmüş oldu. Bu sabah Taksim'e cami neden yapılması gerektiğini kararlaştıran yargı, Taksim'in popülasyonunun değiştiğini ve camiye ihtiyaç olduğunu söyledi. Birkaç gün evvel Didim Cemevi'ne, Didim'in kaymakamı bir tebligat göndererek cemevini hazine arazisi üzerinde olduğu için 30 gün içinde yıkacağını ilan etti. Anlaşılıyor ki yaşam hakkı, Cezaevinde insani muamele görme, düşünce özgürlüğü, ifade hakkı, ibadet ve inanç hürriyeti bakımından büyük sorunlar var. Özetlediğimiz son 5 günün gelişmeleri bunu ortaya koyuyor. Ama eğer başbakan bir komisyon cezaevi denetimi içinde görev yaparken bu terörle bağlantılıdır, cezaevi isyanları masum değildir derse o ülkede ne ölüp giden 13 Kürdün hesabı sorulabilir. Bu konuda bir müzakere yapılabilir. Ne de cezaevleri insanileştirilebilir. Zaten bakanlığın yeni cezaevleri yapma projesi de meselenin anlaşılmadığını, içerideki sorunların anlaşılmaya çalışılmadığını gösteriyor. Bu bakımdan hani çok iyi bir Türkiye İnsan Hakları Kurumu yapsanız bile eğer yürütme, yasama ve yargı arasındaki ilişkiler, kuvvetler ayrılığı prensibi, bağımsız bir yargı ve saydam ve demokratik bir medya olmazsa o ülkede demokrasinin de kurulmasını bekleyemezsiniz. Kuşkusuz ki sizden evvel de Türkiye çok iyi bir ülke, demokratik bir ülke değildi. Ama gerçekten büyük bir dürüstlükle şunu görmek lazım. Bütün veriler bakımından daha kötüye gidiyor. Çok övündüğünüz ekonomi hariç bütün veriler Türkiye'nin aslında alarm zilleri çaldığını gösteriyor. Özellikle içerideki 132 bin tutuklu bakımından. Hükümete hani neyden korkarlar, neyden çekinirler? Kendisini denetleyen Avrupa Birliği, Ordu, Anayasa Mahkemesi gibi kurumların etkisizleştirildiği, Avrupa Birliği'nden sorumlu Egemen Bağış'ın her gün Avrupalılara fırça attığı bir ülkede Paris ilkelerinin ne kadar caydırıcı olduğunu da takdirlerinize sunuyorum. Ama gerçekten cezaevleri çok felaket halde ve bu 13 yıl ölü aslında bize yol göstermeliydi. Fakat bırakın o 13 ölüyü, bugün Dağlıca'da ölen 8 şehidi bile tartışamıyoruz. Çünkü Türkiye'deki ölümlere, katliamlara, kendini yakmalara, barbarca hayatına son vermelere kamuoyu da medyada neredeyse alışmış durumda. Dolayısıyla değerli milletvekilleri, bilgi edinme yasasında yaşanan hayal kırıklığına benzer yeni bir devlet kurumu yaratmayalım. Muhalefetin eleştirilerini bence dikkate alın. Aksi halde önümüzdeki haftadan itibaren bu kurumun ne kadar işlevsiz olduğunu görürsünüz. Sayın Bakan dürüst yetkin memurlara atayacağız bu kurulda görev yapacak dedi ama Ertuğrul Yalçınbayır'ın başına gelenleri de lütfen unutmayın. Hepinizi selamlıyorum. Çok teşekkürler.
Teşekkür ediyorum.